Selamlar. Her gün kullandığınız o uygulamalar, tıkladığınız linkler, hepsinin arkasında devasa bir kod denizi var, değil mi? Peki o kodun ne kadar güvenli olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bu konuya, yazılım güvenliğinin o görünmez dünyasına dalıyoruz. Bizi koruması gereken o kodlar nasıl bir kabusa dönüşebilir ve daha da önemlisi, bunu nasıl engelleriz? Hadi gelin hep birlikte bakalım.
148 milyon, bu sadece bir sayı değil, inanın bana. Bu, dijital tarihin en büyük ihmallerinden birinin simgesi ve aslında çok daha büyük bir hikayenin sadece başlangıcı.
Evet, tam 148 milyon insan. 2017'deki o meşhur Equifax sızıntısını hatırlarsınız belki. İşte o sızıntıda tamamen önlenebilir, bakın altını çiziyorum, önlenebilir tek bir yazılım hatası yüzünden en hassas kişisel bilgileri çalınan insan sayısı bu. Güvenliği sona bırakmanın bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin en sarsıcı örneklerinden biri.
Peki nasıl oldu bu? Aslında olay çok basit bir ihmalden kaynaklanıyor. Equifax, Apache Struts diye çok yaygın bir yazılım bileşeni kullanıyordu. Bu bileşende bilinen bir güvenlik açığı vardı. Hatta çözüm için bir yama, yani bir güvenlik güncellemesi de yayınlanmıştı ama uygulanmamıştı, zamanında yapılmamıştı. Yani bu sadece bir kodlama hatası değildi, bu bütün bir sürecin çöküşüydü. Sonucu ne mi oldu? Milyarlarca dolarlık cezalar, yerle bir olan bir itibar ve tabii ki istifa eden bir CEO.
İşte asıl mesele de tam olarak bu. Geleneksel yaklaşımlarda güvenlik sanki her şey bittikten sonra üzerine yapıştırılan bir etiket gibiydi. Düşünsenize, koskoca bir el mi inşa ediyorsunuz ve en son aklınıza temeli atmak geliyor. Ne kadar saçma, değil mi? İşte bu da öyle. Hem anlamsız hem de akıl almaz derecede pahalıya patlayan bir hata.
Peki, madem bu eski yöntem işe yaramıyor, çözüm ne? İşte tam bu noktada sola kaydırma ya da İngilizce adıyla shift left dediğimiz devrim gibi bir felsefe devreye giriyor. Fikir o kadar basit ki insan bunu neden daha önce düşünmedik diyor. Diyor ki, güvenliği sürecin en sonuna yani sağa bırakmak yerine en başına yani sola taşıyalım.
Fark gerçekten dağlar kadar. Şöyle düşünün, geleneksel yöntemde ürün çıkmış, milyonlarca kişi kullanıyor ve o anda bir güvenlik açığı buluyorsunuz. Bunu düzeltmenin maliyeti korkunç. Ama sola kaydırma felsefesiyle aynı hatayı daha tek satır kod yazılmadan tasarım aşamasında fark ediyorsunuz. Bunu düzeltmek hem çok daha kolay hem de neredeyse bedava. Yani yangın çıktıktan sonra söndürmeye çalışmak yerine yangının hiç çıkmamasını sağlıyoruz. Reaktif değil, proaktif oluyoruz.
Yani anlayacağınız sola kaydırma öyle havalı bir terimden ibaret değil. Bu güvenliğe bakış açımızı kökünden değiştiren bir zihniyet devrimi. Artık güvenlik en sonda kontrol edilen bir kutucuk değil, en başından beri devam eden, yaşayan bir süreç. Ve en önemlisi güvenlik ekibinin işi değil, projede yer alan herkesin ortak sorumluluğu.
Tamam, felsefe harika. Güvenliği en başa alalım. Ama nasıl? Bunu pratikte nasıl hayata geçireceğiz? İşte bu sorunun cevabı da güvenli yazılım geliştirme yaşam döngüsü. Kısaca SSDLC diyoruz. Bu, o felsefenin somut, adım adım uygulanabilir yol haritası.
SSDLC aslında bildiğimiz yazılım geliştirme adımlarını alıyor ve her birine güvenlik katıyor. Daha en başta gereksinimleri belirlerken güvenlik konuşulmaya başlıyor. Sonra tasarım aşamasına gelindiğinde tehdit modellemesi diye çok kritik bir şey yapılıyor. Burada ekip şapkasını değiştirip bir hacker gibi düşünüyor. Ben kötü niyetli olsam bu sisteme nasıl saldırırdım diye soruyorlar. Bu sayede daha tek satır kod yazılmadan olası zayıflıkları görüp önlem alıyorlar. Sonrası zaten kodlama, test, dağıtım ama her adımda güvenlik hep merkezde.
Peki bu kadar felsefe ve süreç konuştuk. Biraz da işin mutfağına inelim mi? Gerçek bir yazılım zafiyeti kodun içinde tam olarak neye benziyor? Gelin en yaygınlarından birine yakından bakalım.
İşte bu gördüğünüz klasik bir SQL enjeksiyonu zafiyeti. Kulağa karmaşık gelebilir ama mantığı basit. Kod, kullanıcıdan aldığı kullanıcı adı ve şifreyi hiçbir filtreleme yapmadan doğrudan veri tabanı komutunun içine yapıştırıyor. Bu, kapıyı ardına kadar açık bırakmak gibi bir şey. Kötü niyetli biri kullanıcı adı alanına bir komut yazarak bütün veri tabanını ele geçirebilir, silebilir, her şeyi yapabilir.
Peki doğrusu ne? İşte bu. Güvenli kodda komut ve veri birbirinden kesin bir çizgiyle ayrılıyor. Veri tabanına sanki şöyle diyoruz. Bak, bu benim komutum, şu da kullanıcıdan gelen veri. Bu veriyi al ama sakın ola ki onu bir komut gibi algılayıp çalıştırma. Bu kadar basit bir ayrım saldırının bütün olasılığını ortadan kaldırıyor. İşte bu yüzden güvenli kodlama standartları çok önemli.
Tabii ki yüz binlerce satır kod içinde böyle hataları tek tek elle bulmak imkansıza yakın. Hem çok yavaş hem de insan gözünden kaçması çok kolay. İşte neyse ki bu zafiyet avını bizim için otomatik hale getiren süper araçlarımız var.
Bu araçlar katman katman bir savunma hattı kuruyor. Mesela SAST siz daha kodu yazarken devreye giriyor. Tıpkı bir yazım denetleyicisi gibi ama güvenlik hatalarını buluyor. Sonra DAST var. O da uygulama çalışır durumdayken dışarıdan bir hacker gibi saldırılar düzenliyor. Zayıf noktaları arıyor. Ve belki de en kritik olanı SCA. Bu da projenizde kullandığınız hazır kütüphaneleri, yani başkalarının yazdığı kodları kontrol ediyor. Hani o Equifax sızıntısına sebep olan açık vardı ya, işte SCA gibi bir araç o açığı daha en başından fark edip alarm verebilirdi.
Şimdi modern yazılım dünyası inanılmaz bir hızla ilerliyor. Bazı şirketler günde onlarca, hatta yüzlerce kez yeni güncellemeler yayınlıyor. Bu baş döndürücü tempoda güvenliği manuel olarak kontrol etmek mümkün değil. İşte bu hızda güvenliği sağlamanın tek bir yolu var: otomasyon. Ve bu otomasyon kültürünün adı da DevSecOps.
DevSecOps aslında DevOps'un güvenlikle evrilmiş hali. Buradaki kilit nokta, güvenliğin artık güvenlik departmanının sorunu olmaktan çıkması. Geliştiriciden test uzmanına, operasyon ekibinden yöneticilere kadar herkesin sorumluluğu haline gelmesi. Yani güvenlik artık sürecin sonunda bir engel değil, en başından itibaren kalitenin ayrılmaz bir parçası. Peki bu otomatik boru hattı nasıl çalışıyor? Şöyle bir fabrika bandı hayal edin. Geliştirici kodunu bu banda koyduğu an daha ilk metrede SAST ve SCA tarayıcıları devreye giriyor. Eğer bu tarayıcılar kritik bir sorun bulursa kırmızı ışık yanıyor ve bant anında duruyor. O kod daha ileri gidemiyor. Eğer her şey temizse bant ilerliyor, kod derleniyor, sonraki aşamada DAST araçları canlı bir saldırı simülasyonu yapıyor. Bu otomatik kalite kapılarından geçemeyen hiçbir kodun son kullanıcıya ulaşma şansı yok. Böylece güvensizliğin kökü en başta kurutulmuş oluyor. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümleye sığdırmak gerekirse o cümle şu olurdu. Güvenlik bir ürün değil, bir süreçtir. Gerçekten de öyle. Güvenlik satın alıp kurduğunuz bir antivirüs programı değildir. O, her gün, her an, yazılan her bir kod satırında devam eden bir yolculuk, bir disiplindir.
İşte o görünmez plan tam olarak bu. Artık bir dahaki sefere telefonunuza bir güncelleme geldiğinde o güncelle butonuna basmadan bir anlığına durup düşünün ve kendinize sorun. Benim güvenliğim bu uygulamanın DNA'sına işlenmiş mi yoksa sadece sonradan akla gelen bir detay mı? İşte bu farkı bilmek dijital dünyada hepimizi çok daha bilinçli kullanıcılar yapar. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.